Destek amaçlı da eğer hani memnuniyetiniz varsa geri dönüşümler diye.
Zaten herkes soruyor bana hani e, nasıl bu kadar pozitif oldun ya da atıyorum ben diyordum
Merhaba çek.
balıkçıya gidiyorduk biz mesela. Şaşırıyorlardı. Nasıl yani? Nasıl o moda girebiliyordun? Nasıl moduna girmedin diye.
Peki ilk geldiğinde hangi moddaydın?
En dipteydim. Yani olabileceğin en dipteydim aynen.
Söylesek de evet. Değil mi?
Evet.
Kabul. Ne yapıyorduk burada? Önce kendimiz dedik. Motivasyonumuzu yükselttik.
Evet.
Şimdiki durumun nedir diye dersek?
Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz artık.
<laughs> Eğitimlerimizin sonucu bundan daha iyi nasıl olur? Harikasın vallahi. Teşekkür ederim.
Evet, herkese merhabalar. Bizler seanslarımızı tamamladık. Yasemin Hanım'la yaklaşık bir yıldır beraberiz. Sohbet ediyorduk. Sizlere de göstermek istedim.
Evet, e, eskimizle yenimizi kendi aramızda sohbet ediyorduk. Neler oldu, nereden nerelere geldik diye. E, başladığımız noktayla şu anki noktamızı sonuç kelimemiz bundan daha iyi nasıl?
Haydi bakalım. Kendinize şahane bakın. Siz mucizesiniz. Hatırlayın. Hoşça kalın.